Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada görmüş olduğunuz muhteşem bir renge sahip, bir işçiliğe sahip, ortada çerçevenin hat yazısı var. Kenarları sedef işçiliğiyle yapılmış. Baktığınız zaman pırıl pırıl renklerin coşkusunu görüyorsunuz burada. Böyle bir güzel eser bir koleksiyonerden geldi bana. 90'lı yıllarda Mısır'dan almış. Sonra öğrendiğime göre bu eser Mısır yapımı İstanbul Hattat yapım çalışması var. İçindeki kısım, bu güzel kısım bir Osmanlı eseri, Mısır'dan gelme. Kemikten yapılmış. Elifleri görüyoruz. Şın. Kesinti oldu. İlk bakışta hemen şuradan belli. Bu parçalar kesme işiyle siyah kısmı tabi boya toz halinde serpilip fırınlanıp kuruduktan sonra cila çekilirmiş bunu. O sistem ile yapılmış. Üst kısımdaki süslemeler onlar da kemik. Diğerleri sedef. Kırık çıkığı yok. Güzel bir eser. Elem neşrek leke sadrek. Yani bu Kur'an-ı Kerim'den bir ayet.
İnşirah suresi 1. ayeti. Baktığımız zaman burada tek tek görüyoruz. Elem, şereh, buraya okuyabilin diyor öyle. Tabi bildikten sonra ezbere kimse hemen çıkaramaz. Uzman gerekiyor. Leke sadrek. Leke sadrek. Ben tabi uzman değilim. Her şeyi de bilemiyor insan. Bunu gördüm, beğendim ve aldım. Sizden de paylaşmak için videomda size sunuyorum. Umarım hoşunuza gider. Böyle güzel eserler her zaman gelmiyor ve kavuklukları oluyor bunların bazı zamanları. eBay'de görüyoruz. 2000 dolar istiyorlar bir çiftine. Mesela bir örnek söyledim. Şimdi buna bakarsak 27 santim boyunda, 40 santim yüksekliğinde, eni boyu, yani küçük bir eser. Duvara asılmak için yapılmış. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım bu değişik eser de hoşunuza gitmiştir. Tabi like atmayı unutmayın. Benim de sizle paylaşmak istediğim, ricada bulunduğum o konu var. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Ben burada bir şey satmıyorum. Sadece bilgi amaçlı size Osmanlı'ya ait eserleri sunmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki sefere başka bir ürünle görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın.